Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Geometri Dash oynayacağız. O zaman hadi girelim. Tamam. Bir kere oynadım sadece arkadaşlar. Başka oynamadım. Yani bir tur. Yani biraz oynadım işte. Hop. Ben böyle yapmayı seviyorum. Yukarıydı. Aha, burasını hatırlamıyorum. İlk kez geldim buraya. Bu ne? Öldüm. Bu ne lan? Lan dur dur. Sponsorluk alacağız. Git. Ben sponsorluk falan alamam. Tamam, böyle daha iyi. Ben ikinciyi oynayacağım. İkinci nedense bana daha güzel geldi. İyi ki o reklam dondu. Yoksa oyunu gösterecekti. Lan. Yine reklam mı? Çabuk atla. Neyse bunu da bir daha yapalım. Ben bu oyunu bitireceğim.
O zaman şöyle. İnşallah ölmeyiz. Bir daha bu kelimeyi demeyeceğim. Bir şey söylediğimiz kişi iki saniye bile ne durmuyor lan. La. Bakışımı görmeniz lazım. Çok kızgın. Birazdan bağırırsam özür dilerim. O yüzden sesleri kısabiliriz. Öf. Hop hop. Her zıpladığımda hop diyeceğim. Hop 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 hop. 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 Ya da demeyeceğim burada çünkü basılı tutuyorum. Böyle böyle yapabilir miyim ben burada? Yapılıyormuş. Neyse boş. Ağlayacağım. Arkadaşlar bu videoya güzel bir beğeni gelirse, yani on beğeni benim için yeter. Gelirse V R alacağım. Hop. Hop. Hop.
Allah kahretsin. Yok olmuyor. Klavyede çalışıyorum diye denedim de. Çalışmıyor. Üf, üf, aa! Tamam. La! Yapacağım. Ben bu oyunu bitirmeden bu video bitmiyor. Bu oyunu diyorum. Bu bölümü. Kendimi boğacağım burada. Tamam. Allah kahretsin. Tamam, tamam. Olabilir. Bir daha o taktiği denemeyelim. Ama alışkanlığıma geliyor. Ben ne yapayım? Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, ova, ortadan.
Arkadaşlar Allah kahretsin. Bir daha bu oyunu oynamayacağım. Bir dahaki videoda da zaten görürsünüz. Oyun ekranda gözükmeyecek. Şaka şaka duracak. Bu da birinci bölüm. Yeni uyandım o yüzden biraz şey. Durun hatta sizin için saate bakıyorum. on yirmi iki, onu yirmi iki geçiyor. Çok erken. E, çok erken değil aslında pek. Ama ben düşünün sekizde falan uyandım. sekiz de o kadar fazla değil aslında. Neyse. Şimdi yapabiliriz. Bence. Ben buralara ilk geldiğimde ben buraları ezberledim. Öyle falan filan yaptım. Ondan sonra buraları geçtim. Bu mor yeri benim ilk görüşüm. Mesela hemen bu kırmızı yeri. Arkadaşlar bu video güzel bir beğeni gelirse Brawl Stars ikinci bölüm geliyor. Ya da belki Allah kahretsin. Ya da belki şey yapabiliriz. Skibidi Tuvalet diye bir şey var biliyor musunuz? Ben hiç izlemedim. Vallahi billahi hiç izlemedim. Sadece resim yeteneğim iyi diye Titanların resmini falan çizdim. Hiç izlemedim. Bir bölümü izledim. O da şey yetmiş beş miydi? Aman yetmiş dört. O çok popüler olmuş. Güzeldi. Ben de o zaman neden izlemeyeyim ki dedim. Hadi o zaman sizinle birlikte izleyelim. Ama şimdi değil. Bir dahaki videoda. Ya da ondan sonraki.
Sonunda burayı geçtik. Bu son. Ama video uzun olmadı. Yapacak. Çık. Başlarım böyle iş. Ha, arkadaşlar, orada size bir şey göstermedim. Her şeyi indirdim. Sadece em, şu Five Nights at Freddy's iki çalışmıyor. Onu oynayamayacağız. Diğer bütün oyunları oynayacağız. U C N falan her şey. Ve buraya da Garten of Banban'ı sıraladım. Poppy Playtime'ı sıralayamadım. Steam'de araştıracağım. Mobil çıktığında zaten indireceğim. Ama bir beş gün sonra. Çünkü ben biliyorsunuz ki ücretsiz indiriyorum. Beleş buldum mu diyemezsin. Neyse. Şimdi e, bu videoda bu kadar olsun. Bir dahaki videoda Brawl Stars veya gibi tuvalet izleyebiliriz. Bilmiyorum. Hadi o zaman görüşürüz.